Seçim startı vekiller açısından, isimler açısından tarihi daha belli değil. Tartışması hala devam ediyor ama bir şekilde kafalarda oluşturulmaya başladı. Bakın burada nereden bahsetmiyorum? Bizden bahsetmiyorum. İnsanlardan bahsetmiyorum, halktan bahsetmiyorum, vatandaştan bahsetmiyorum. Çünkü hiç kimsenin umurunda değil. O iyi siyasetçi, yılların siyasetçisi gibi yakıştırmalar yaptığımız ama aslında siyaseti ya da ülkeyi e, yönetme noktasında hep adım adım geriye götürecek adımları kafasından geçiren isimler bu süreçte işte iki bin yirmi ikide yapılacak olan seçimde aday olup kazanmanın peşindeler. Attıkları adımlar toplum sağlığı, toplum huzuru, işte e, ekonominin gelişmesi, şöyle olması, böyle olması falan filan değil ve ayırmıyorum da sağ, sol, orta, yan hiçbirini ayırmıyorum. Hepsi aynı şekilde. E, şu anda e, hazırlandıkları iş bir sonraki e, seçimde kim alacak? İşte bizim parti kaç tane milletvekili alacak da şöyle yapacak da böyle yapacak. E, bunun kavgasındalar şu anda.